Karısının adı neydi?
Hocanın mı? İpek.
Peki kaldı mı Urfa'da?
Bilmiyorum ki.
Ne zaman başladın?
Elim mi? Düzgün uyuyamıyorum sıcaktan. Ondan herhalde.
İçkiyi soruyorum ben. İçmeye ne ara başladın?
Bir iki ay önce Urfa'da.
Ve devam ediyorsun.
Yok yani az az. Yani arada içiyorum ben. Kayık su alıyor baba. Ayaklar çoktan suyun içinde. Şerefsizin birini her indirdiğimde kayık bu taraftan doğrulacak, rahatlayacak, sudan yükselecek diyorum.
Yükselmiyor mu?
Yükseliyor. Delik orada değil ki baba. Delik benim tarafta. O taraf eksildi mi benim taraf daha çok batıyor suya.
Heh, çay versene bize evlat.
Hemen efendim.
Bir süre dinlenmek ister misin Mesut? Biraz kafa dinlemek ister misin?
Yani isterim istemesine de... Ben nereye gitsem bu da geliyor benimle. Bu.
Bulursun sen bir yolunu. Düşün taşın. Böyle olmaz. Mesut'a ihtiyacım var benim. Hepimizin. Ama bu eski, bildiğim Mesut'a. Git bir yerlere. Uzaklaş buradan. 10 gün, 15, bir ay. Ne kadar lazımsa. Tamamım ben dediğinde de çık gel. Ha evlat?
Yok yok vazgeçtim. Sen git arada böyle.
Ne demek o öyle? Kafa mı dinliyorsun baban yokken?
Ya o da var da. Asıl dönüşü muhteşem oluyor. Böyle pamuk gibi. Sinirleri alınmış. Baksana şuna ya, baksana ya.
Vallahi ben aynı Mesut'tan mı bahsediyoruz pek emin değilim Tunç'cum.
Hakikaten ya. Başkasıyla karıştırdı arkadaş herhalde.
Niye ya? Olmuyor musun? Sesin soluğun çıkmıyor. Höt sötün kesiliyor. Benim tokmak kafa yoğunluğu bile azalıyor yani. Ya sen fark etmiyor musun Selin abla?
Vallahi bilmiyorum, hiç o gözle bakmadım. Bakayım. Yani.
Rıza Baba beni izne yolluyor. Ha, ben de istemiyor değilim tabii.
İyi. Nereye gidiyoruz?
Gidiyoruz, sen gelmiyorsun.
Ha. Ha siz gidiyorsunuz yani. Tamam. Ekildik yani. Olsun ne yapalım?
Selin de gelmiyor. Kafa tatili.
Niye ki? Döndün geldin. Evindesin işte. Bitti dama işleri.
E ben de öyle dedim de.
Rıza Baba işte bilmiyor musun yani? Arif müdür yani bir yandan tabii yani şey dedi, yani yoruldun dedi, gittin geldin dedi. Öyle bir şey başımın etini dedi. Yoksa maaş ikramiyesi yerine tatil yani.
İyi, güzel. Güney'e mi gideceksin?
Kuzeye.
Kuzeye?
He yani şimdi güney sıcağını falan çekemem. Şile yani. Yakın kuzeye. Benim Kadir Reis vardı, eski ahbap.
Hı.
Tanıyorsun sen değil mi? Onun yanına gideceğim. İşte onunla takılırım, ne yapayım işte balık malık falan.
İyi, güzel, iyi gelir sana da, iyi.
E ne kadar? Bir hafta falan mı?
Bir ay.
Yuh! Bir ay tatil mi verdi Rıza amca sana?
Lan ya o bir ay yani laf gelişi hani dersin ya bir hafta bir ay falan yani öyle yoksa.
E hafta sonları atlar geliriz ama. Gideriz değil mi Selin abla?
Yani önce bir baban gitsin, bakarız tabii yani.
Yani zaten öyle çok orijinal bir yerde değil yani.
Şile.
Çok yani öyle çok öyle.
Yakın kuzey, tabii.
İyiyim kızım, söyle. Ha öyle mi? Yapma ya. Tamam. Sağ ol kızım.
Ne oldu Hüsnü?
2-3 güne ameliyata alalım diyormuş doktor.
Para lazım tabii.
Öyle.
Bu iş artık polisiye mesele olmaktan çıktı. Küçücük bir çocuğun hayatını konuşuyoruz yani. Ne durumdayız Aylin?
Henüz bir gelişme yok Rıza Baba. Aliler adamın yakınlarını araştırıyorlar.
Durumu anlatın. Asılsınlar biraz. Ve hızlansınlar.
Arıyorum hemen.
Heh. Gel Hüsnü gel.
Rıza Baba Mesut'a kafa izni vermişsin.
Döndüğünden beri hiç iyi görmüyorum Mesut'un halini. İyi yapmamış mıyım acaba?
İyi yapmışsın da yalnız göndermek iyi mi onu bilemedim. Acaba dedim Selin'i de mi?
Değil Hüsnü, değil. Sen de bilirsin o halleri. Tek başına çıkması lazım bu çukurdan.
Ne?
Kadir Kaptan.
Vay Mesut kardeşim gelmiş. Hangi rüzgar attı?
Ne esiyor sizin buralarda? Yıldız mı Poyraz mı?
Yıldız Poyraz.
O işte.
Günübirlik mi geldin, iş falan mı?
Yok. Epey bir başındayım senin.
Başımın üstündesin.
Eyvallah.
Balığa çıkıyordum ben de.
Hah. Bana bunlarla gel ya. <laughs> Nasıl durumlar dükkanda?
Sana ne? Hı? Sana ne? Hem şikayet etmişsin Rıza babaya. Bu kafada benimle geldikçe diye. Böyle de tok tok vurmuşsun kafana. Şimdi de gelmiş diyorsun ki dükkanda işler nasıl? Sana ne?
Tamam kızım tamam. Onu diyen gitti.
Senin de alacağın olsun Rıza Baba.
Mesut, bırakacaksın. Yani şalteri indireceksin. Bu kadar önemsemeyeceksin kendini.
Ne alaka şimdi?
Durumlar nasıl ne demek biliyor musun?
Ne demek?
Bensiz döndürebiliyor musunuz işleri demek. Ben olmadan becerebiliyor musunuz demek.
Yuh be, yuh.
E öyle. Bizi boş ver. İndir şalteri. Bak ne güzel balığa çıkmışsın. İyi gelmiştir.
Gelmedi, gelmedi.
Neden?
Ağda çırpınan o balıkları görünce içim daraldı. Nefes alamadım. Biz o hayvancıkları sudan çıkartınca nefessiz kalıyorlar biliyorsun değil mi? Nefes alamadıkları için ölüyorlar. Biz suda, onlar karada.
Bak böyle de çok güzel.
Nasıl güzel?
Yani işte böyle. Ben yanına gelmişim. Sen ateş yakmışsın. Oradan dalga sesi. Senden hiç beklenmedik romantik laflar.
İyi iyi tamam sustuk ya. Aman çok beklersin artık.
Yalnız benim tam anlamadığım bir nokta var. Şimdi biz ahlaki ve vicdani sebeplerden ötürü balık yiyemeyecek miyiz?
Ya ahlak da vicdan da tok adamların işi şekerim. Benim karnım aç.
Şekerim derken?
Ağzımdan kaçtı, ağzımdan kaçtı. Bak birine söylediğini duymayayım bak ha. Bak sakın.
<laughs> Tamam tamam. Söylemem şekerim.
Söyleme bak değil mi? <laughs> Yok sakın söyleme. Yandık vallahi yandık ya. Sen unutmazsın bunu.